Hünerli ellerin ürettikleri yıl sonu sergisinde beğeniye sunuldu. 1-7 Haziran haftası Hayat Boyu Öğrenme Haftası olarak kutlanıyor. Bu kapsamda Erzurum Oltu Halk Eğitim Müdürlüğü bir sergi hazırladı.
Güzel görev, ben yaparım.
Oltu Halk Eğitim Merkezi'nde yıl boyunca 36 alanda açılan 200 kursta 4850 kursiyer eğitim aldı. Kursiyerlerin bütün yıl el emeği göz nuru ürünleri Efkan Ala Kültür Merkezi'nde Oltuluların beğenisine sunuldu.
Burada dikiş üzerine çalıştık. Arkadaşlarla beraber özenle elbiseler, yelekler, etekler, çocuk kıyafetleri diktik. Bugün Oltu halkı için sergiliyoruz.
Sergide yok yok. Hamarat kadınlar ellerinden gelenin en iyisini yaparak hazırladı bu ürünleri.
Yıl boyu yaptığımız ürünler pantolon, ceket, kaban, mont, bütün ürünlerimizi Oltu halkına sergilemek için getirdik. El emeği göz nuru.
Vatandaşlar sergiyi gezerken Halk Eğitim Müdürlüğü bünyesindeki müzik öğretmenlerinin sunduğu müzik şöleni de keyifli anlar yaşattı.